Ne kadar istatistiki değeri vardır bilmiyorum ama Mayıs ayında benim çevremde, yani bu sayı 90 değil, 80 değil, 150-160 kişiyle konuştuğumda Mayıs ayındaki seçimde %60'ı Kılıçdaroğlu, %40'ı da Erdoğan diyordu. Eskişehir'deki sonuç 55'e 45 bittiğine göre benim çevrem biraz daha fazla Kılıçdaroğlu'cu insanlardan oluşuyor. Demek ki bu seçimde daha çevremde Kazım Kurt'a oy vereceğini söyleyen bir tek kişiye denk gelmedim. Yani bunu abartmıyorum. Hani böyle bazen şey denir ya 500 kişi.
Gerçekten verecek olanlar bile tutunabilecek bir dal bulamıyorlar ki söyleyemiyorlar.
Belki de söyleyemiyorlar. Şimdi Garip Yıldırım, Odunpazarı'nda Garip Yıldırım yani hatırı sayılır. Hatırı sayılır oy 20 bin 30 bin değil. Ama hatırı sayılır bir oy alacak. Garip Yıldırım Odunpazarı'nda Cumhuriyet Halk Partisi içinde Kazım Kurt'un da duyulan nefretin sembolüne dönüştü. Bu seçimi 20 bin farkla kaybedecek.